Bu topraklarda yaşayan, belki Alanyalılar hariç herkes için deniz, kum ve güneş anlamına gelen, yurdumuzun en gözde tatil beldelerinden Alanya'nın bilinen tarihi iki bin dört yüz yıl öncesine kadar uzanmaktadır. Birçok farklı uygarlığa ev sahipliği yapmış olan Alanya, bin dört yüz yetmiş bir yılında Osmanlı İmparatorluğu'nun hakimiyetine girmiştir. Sahip olduğu paha biçilmez tarihi, kültürel ve turistik özellikleriyle Akdeniz'in incilerinden olan Alanya'ya dair az bilinen bir anekdotsa bugün kullanılan isminin bir yazım hatasına dayanmasıdır. bin dokuz yüz otuz bir yılında Mustafa Kemal Atatürk, Antalya'yı ziyaretini takiben önceden planlanmamış şekilde Alanya'ya geçer. O dönemde adı Alaiye olan beldenin halkı, Mustafa Kemal'in içinde bulunduğu Ege vapuruna doğru sandal ve mavnalarla akın etmiştir. Gerçekleştirilen ziyaret sonrasında dönemin belediye başkanı Atatürk'e bağlılıklarını ve saygılarını ileten bir telgraf çeker. O yıllarda gemilere iletilen tüm telgraflar Çanakkale üzerinden gönderilmektedir ve söz konusu telgrafta beldenin ismi yanlışlıkla Alanya olarak yazılmıştır. Maiyetinde bulunan Profesör Doktor Afet İnan'ın yaptığı açıklamaların da katkılarıyla Atatürk, Alaiye isminin Alanya olarak değiştirilmesini emreder. İlgili resmi yazışmaların tamamlanması sonucu Alaiye'nin adı Temmuz bin dokuz yüz otuz üçte resmi gazetede yayımlanarak Alanya olur. Ülkemizin bu cazibe merkezi beldesi ilki bin dokuz yüz elli beş yılında olmak üzere P T T'nin tedavüle çıkardığı pullara konu olmuştur.